Abim altılı masa nihayet adayını açıkladı. Biraz çetrefilli oldu ama Kemal Kılıçdaroğlu adaylığını açıkladı.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz? Şansı nedir Erdoğan karşısında?
Abi Erdoğan'ın karşısında sıfır olacak. Ne olacak?
Ne abi?
Kazanır abi.
Hiç Tayyip'in karşısında hiçbiri duramaz.
Şansları yok mu diyorsun? Altısı bir araya geldi.
Altısı birbirinden anlaşamıyor. Kaç aydır birbirinden sanki oyuncak, o küstüm barıştım ilkokul öğrencileri gibi olur mu öyle bir şey? Türkiye'yi idare edecek. Biz yani şu anda kesin bizim şeyimiz belli.
Kağıt üstünde güçlü duruyor abi. Mansur Yavaş var, İmamoğlu var, Meral Akşener var.
Hayır kardeşim, kağıda bakma sen. Sen masada bakacaksın. Benim vatandaşım böyle sandığa gitti mi o vicdanını dinleyecek. Biz Türkiye'yi hiçbir şeyle değişmeyiz. Baksana hemen HDP'den MDP'den o boşaldı, HDP'yi yerine koy. Öyle bir şey olabilir mi?
Evet. Yine Erdoğan diyorsunuz yani.
Bunu bir yere yaz. Bunu bir yere yaz.
Ne abi, sizden de alalım.
Doğru söylemiyor.
Tam anlaşılmadı. Buyurun abi, sizden de alalım. Var mı şans abi? Abi çekmeyelim lütfen.
Hiçbir şansı yok zaten kamuoyu da gerek AK Parti camiası gerekse bütün kısımlar zaten Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını bekliyorlardı. Şu anda AK Parti'de davullu zurnalı düğün yapsınlar. Kazanması mümkün değil. Türkiye'nin etrafı komple sarılmış. Vatandaş bunun farkında.
Evet. AK Partililer mi davullu zurnalı düğün yapıyor?
Tabii yapsın yani. Niye? Kazanamayacağı belli. Helal olsun yani. Tayyip Erdoğan
Niye kazanamayacak abi?
mümkün değil. Ben göremiyorum. Türkiye ateş çemberi içerisinde komple etraf sarılmış. Vatandaş bunun farkında değil mi? Herkes farkında bunun.
Evet. Belki onlar derman olurlar.
Zannetmiyorum.
Etrafı sarılır.
Sen düşünebiliyor musun?
Derman, öyle dış güçlerin şeyine derman olmaz. Türkiye'yi seven öyle şey olmaz yani.
Abi birkaç ay öncesine kadar herkes Evet.
Ben onlarla çalıştım. Ben onlarla çalıştım. Ben aşağı yukarı 7 yıl, 8 yıl başbakanlıkta çalıştım. Ben onların hepsinin durumu, hepsi mevki makam peşinde, bir koltuk peşindeler. Çoluğunun Aynen ondan bahsediyorum.
Millet İttifakı'ndan bahsediyoruz.
Gerçek esas perde arkasını konuşmuyor herkes.
Evet abi, bundan birkaç ay önce herkes ekonomiden bahsediyordu. Şimdi ne oldu da düzeldi mi ekonomi?
Hiçbir ekonomiyle ilgili Türkiye'nin bir sorunu yok ki.
Vallahi Herkesin sorunu yok yani.
Sorun yok. Herkesin
Herkesin durumu çok çok iyi. Yani bunu yapana ortalığı karıştıranlar yapıyor bunu.
14, 15 bin lira telefon var kardeşim. Bak herkesin cebinde 14-15 bin lira telefon var.
He.
Önceden çoluğunu çocuğunu ananı hastanede öldüğünde hastaneden cenazesini parayla çıkartıyordun. Cenazesini alamıyordun.
Evet.
Şimdi evine kadar ambulans geliyor.
Peki şimdi diyorsunuz ya AK Parti cephesi davullu zurnalı düğün yapıyor.
Evet aynen.
Kim olsaydı karşısında daha ciddiyet olurdu peki? Ciddiye alırlardı.
Ben Tayyip Erdoğan'ın karşısında bir rakip göremiyorum.
Evet. İmamoğlu, Mansur Yavaş.
Şu anda bak bunların Millet İttifakı'nın aday çıkartmasına inanın Avrupa'da, Amerika'da ve FETÖ, Pennsylvania o gün gece 48 saat, 78 saat içerisinde Meral Akşener'e baskıyı yaptılar, geri döndü. Hani kumar masasındaydı, kumar masasına döndü. Kim baskı yaptı da döndü, onu açıklasın Meral Akşener. Kim baskı yaptı kardeşim? Öyle Türkiye'nin içerisinden baskı olmaz, kimseyi dinlemez Meral Akşener. Ben Meral Akşener'le çalıştım, çalıştım. İçişleri Bakanı iken ben Meral Akşener'le çalıştım. Meral Akşener'e Türkiye'de 85 milyon ayağa kalksın, Meral Akşener'in üzerine yürüsün. Meral Akşener geri adım atmaz. Meral Akşener'e Pensilvanya'dan, Amerika'dan baskı geldi.
Evet. Bu yüzden geri adım attı diyorsun.
Çalıştım arkadaşlar. Bak hiçbirinizi tanımıyorum arkadaşlar. Ben emekli olduğumda konuşuyorum. Ben Tayyip Erdoğan'ın da çalıştım. Meral Akşener'le de çalıştım. Adalet Bakanı Hikmet Sami Türk'le de çalıştım. Bak şerefim üzerine yemin ederim, sizler hepiniz ayağa kalkın. Meral Akşener'i geri döndüremezsiniz. Mümkün değildir.
Kim döndürdü şeyleri?
Amerika dönderdi kardeşim. Amerika dönderdi. FETÖ'cüler dönderdi ya. Pensilvanya dönderdi. Bunu açık açık televizyon ekranlarında söylüyorum. Ben söylüyorum.
FETÖ ne alakası var?
Ben gidiyorum. Hadi.
Meral Akşener kesinlikle FETÖ'yle bir alakası yok.
Kabadayı gibi Meral Akşener.
Kimse şey yapmasın. Sonuna kadar CHP, sonuna kadar, sonuna kadar CHP.
Abi, Meral Akşener bak söyleyeyim.
Abi teker teker konuşursak daha iyi anlaşacağız.
MHP'yi sattı. Milletvekilliği yaptı, sattı onları. Hepsini sattı abi, satmadığı var mı?
Domates 30 milyon lira kim alıyor bunu fakir fukara?
Millet İttifakı'nı mı savunuyorsunuz?
Evet, Millet İttifakı'nı savunuyorum. Ben şimdi çoluk çocuğum aç, bir şey alamıyorum, pazara giremiyorum, utanıyorum çocuklarımdan. Bu yeter artık, yeter, bitti gari.
Evet. Adayı beğendiniz mi abi Kemal Kılıçdaroğlu?
Süper, süper.
Abi 40 sene yalan konuşuyor, kurban olayım ya.
Süper. Süper.
Akşam yalan konuşuyor.
Ne yalanı konuşuyor Ne yalanı?
Dur dur bağırma. Bağırma.
Ne yalanı?
Bak memlekette satmadı bu adam ne kaldı?
Sakin sakin. sakin.
Bir de
Neyi sattı? Neyi sattı? Aç bakayım dost. Dur bağırarak.
Atatürk bak savaştan çıkmış, şeker fabrikası kurmuş, uçak fabrikası. Nerede hani?
Uçak fabrikalarını kim kapattı?
Nerede?
Ne yaptı?
Kim kapattı?
Nerede? He?
Uçak fabrikalarını kim kapattı?
Uçak fabrikası aynı işte aynı. Menderes kapattı aynı bu.
Senin CHP kapatmadı mı?
Aynı. Kim CHP? Bu.
Uçak
Bilmediğin yere konuşma. Menderes kapattı uçak fabrikası.
Tamam sakin.
Bilmediğin yere konuşma.
Kapattıysa ben Bak dinle dinle.
Bilmediğin yere konuşma.
Açarım Google'u gösteririm.
Ben eski ülkücü bir adamıyım ben.
Ülkücü.
Anladın mı?
Bir dakika abi.
Konuşma.
Ya bir dinleyin.
Konuşma. Menderes kapattı. Menderes.
Abi biraz sakin olursak.
Yalakalık yapma.
Beni videoyu kesin.
Abi lütfen. Abi lütfen. Abi lütfen. Abi lütfen.
Ya benim çocuğum hastanede niye kaldı? Başörtülü askeriye giremedi, giremedi.
Herkes kameraya
Aynen abi. Abi lütfen. Kapatacağız lütfen. Kapatacağız lütfen.
Kızılay'a kaç.
Nerede Kızılay?
Tamam.
Kızılay nerede? Nerede Kızılay?
Abi
Nerede?
Bir dakika. Tamam. Abi lütfen sakin sakin. Tamam. Depremzede varmış bir saniye.
Birinci ağızdan bana sor. Bir dakika amca, Kızılay nerede? Ben depremzedeyim. Bak. Beyefendi bak amca.
Satmadı ne kaldı lan?
Tamam, satıp satabilir. Mevzu depremse.
Askeriye var ya.
Bir dakika amca bir dakika bak.
Abi lütfen bir teker teker konuşalım lütfen. Lütfen. Abi herkes tane tane.
Bak amcam bak.
Tamam. Buyurun.
Bak inanmıyorsanız da belgeli ikametgah adresim.
Ulan inkar Allah var ya. Allah
ya bak Allah. Ben amca.
75 yaşındayım ben be.
Ayıp ya.
Ulan 75 yaşındayım.
Bak.
Nerede asker
İşte biz daha bunu yapamıyoruz.
Evet.
Biz konuşmayı beceremiyoruz.
Evet.
Zorbalıkla olmaz, bağırmakla birbirini. Bu şekil olmaz. Ben
Bir saniye.
Kahramanmaraş Elbistan ilçesinden geliyorum.
Anlatalım.
Evet, deprem üstünden geliyorum. Kimse devlet yoktu, AFAD yoktu, Kızılay yoktu diye sorgulamaz.
Evet.
AFAD da oradaydı, Kızılay da oradaydı. Devletin bütün her şeyi oradaydı. Yani bunun bir siyasi şeyi yok.
Tamam.
Burada siyaset konuşulmasın.
Tamam.
Bak, ben bir sürü yakınlarımız öldü, cenazelerimiz var.
Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun.
Abi konumuz Altılı Masa biliyorsunuz adayını açıkladı.
Evet.
Bunu sorduk vatandaşa. Dallanmasın, budaklanmasın. Herkes bir adayını söylerse memnun mu Kılıçdaroğlu'ndan?
Ama bu şekil olmaz.
Evet, bu şekil olmaz. Biz de karşıyız. Evet.
Uzlaşıyla, insan gibi konuşarak birbirini incitmeden.
bu şekil olmaz. Evet. Tabii ki.
Bu adamlar olgun insanlar. Önderlik yapacaklar bunlar ama bak tartışıyorlar.
Evet.
Olmaz. Şimdi şöyle bir şey var.
teşekkür Size gelelim amcacığım.
Şöyle bir şey var. Şu anki iktidar bazı şeyler olabilir. Ama yaptığı şeyler de var. Her türlü konuşmak gerekirse yaptığı iyi şeyleri de söylemek lazım.
Tabii ki. Tamam. Buyurun sizden alalım amcacığım.
Çok var.
Ben şunu söyleyeyim.
bak, Bak bak.
Ay ne yaptı?
Bakın ablacığım ben kırsal bölgeden
Ha sattı, evet sattı.
Sattıkları bak. Siz öyle düşünüyorsunuz ama sabit düşündüğünüz için öyle.
Bak yavrum ben de şunu diyorum.
öyle.
Biz Sabit düşünenler sizsiniz, sizler.
yaptıklarını da görün.
Ülkeyi bu hale getiren yine sizsiniz.
Biz değil.
Tamam mı? Aynen.
Sizsiniz derseniz biz sizin verdiğinize saygı duymak. Bak saygı duymak. Ben veririm. Niye? Şerefle verdim.
Tamam, ekmek olsun 50 lira. Alabilecek misin?
Alacağım ama devlet baki olsun.
Alacaksın.
Benim mevzum bu. Aynen öyle.
İnşallah Kılıçdaroğlu gümbür gümbür gelecek.
Gelsin bizim. Tamam siz o zaman göreceksiniz.
Size, hayır.
Hayatta
Hükümet ne yaptı? Yollardan başka ne yaptı?
Her şeyi yaptı.
Ne yaptı? Bana bir söylesene, ne yaptı?
Abi teker teker hanımefendi, hanımefendi.
Hastaneler ablacığım bak bunu biz değil bak eleştirmemiz gereken bak ben de çocuğum var burada çocuk yetiştiriyorum. Birebir İstanbul SSK'da yaşadığım şeyi söylüyorum.
Cenazemizi alamadık ya. Ölüyü alamadık.
Daha sen SSK'nın peşindesin.
He, işte sana göre öyle teyzeciğim.
Daha Türkiye bitirdi. SSK'yı daha düşünüyor.
Vatan ne var?
Ne SSK'yı ne bitirdi?
Ülke ayakta değil mi?
Evi mi var, barkı mı var adamın?
Ya tamam da neyi bitirmiş?
Neyi var? Neyi var Kılıçdaroğlu'nun?
Neyi?
Neyi?
Herkes rahat. Bak rahat ol.
Sen diye bitirmiş.
Ben bak depremden geliyorum diyorum teyzeciğim. Ben şurada.
Abi oraya girmeyelim. Tamam.
Bak sen benim abimsin. Hiç sıkıntı yok ama uzlaşın memnun bir şekilde.
Abi soru cevap, soru cevap olmasın lütfen. Burayı bir kapatalım. Tamam. Burayı kapatıyorum. Teşekkür ederim. Tamam.